Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün Samsun'un kızlarına, Samsun erkeklerine üç kelimeyle anlatmasını isteyeceğiz. Bakalım nasıl bir nasıl cevaplar alacağız. Benim de ilk video deneyimim, ben de çok heyecanlıyım. Hadi hep beraber gelip bakalım neler oluyor. Merhaba arkadaşlar, YouTube için video çekiyoruz. Samsun erkeklerini üç kelimeyle anlatınız desem bana ne cevaplar verirsiniz?
İyi insanlar, saygılı ama dürüst insanlar değiller.
<laughs> Teşekkür ederim hanımefendi, siz? Cevap vermeyeceksiniz. YouTube'da yayınlayacağız. İzin veriyor musunuz? Teşekkür ederim. Sağ olun. Video çekiyoruz. üç soru sorabilir miyim? Ya bulaşın, yani Samsun erkeklerini üç kelimeyle anlatın diyeceğim size.
Anlatırsam küfür etmiş olurum.
Olabilir. Biplerim orayı.
Adi, şerefsiz, manyak. Bu kadar.
Adi şerefsiz manyak hanımefendi sizden.
Bazıları iyi.
Aa, telefonla konuşuyorsunuz.
Tamam.
Kusura bakmayın, böldüm, rahatsız ettim. Bazıları iyi.
Evet, bazıları iyi. Bazıları <laughs> küfür edeceğim ama
Orayı bipleyeceğim zaten. Yani. Bip olacak.
bazıları diyor.
<laughs> Evet, son.
<laughs> Yani bazıları da hani iyi niyetli yani o kadar.
Anladım. Siz neden böyle düşünüyorsunuz?
Konuya hiç girmeyeyim.
Girdik. Artık girmiş bulunmaktayız.
Aşk acısı değil.
Oo, sizin gibi güzel bir bayana aşk acısı çektirmek hiç hoş değil.
Evet, bence de değil.
Kim yaptı size bu falan?
Söylemiyorum.
Siz neden orası ağır düşündünüz?
Mezara gömdüm.
Açık giyinsek hemen bize bakıyorlar.
Evet. Evet, onu yapıyorlar. Biliyoruz.
Yani bir de çocukları var, kızları var, karıları var yani.
Evet.
Bizim suçumuz ne?
Yok, suçunuz. Sizin suçunuz yok illa ki de yani. Evet, var insan, öyle insanlar maalesef var. Hem cinslerimizden biz de utanıyoruz öyle şeylerden. Size bu arada saçlarınız çok güzelmiş. Güzel tarz olmuş. Size de rahatsız ettim, kusura bakmayın. YouTube'da yayınlayacağım bunu. İzin veriyor musunuz? Teşekkürler. İçin video çekiyorduk. Ha, telefonla mı konuşuyordunuz? YouTube için video çekiyorduk da soru soracaktık size. Samsun erkek...
Tamam bir saniye, ben seni sonra arayacağım, tamam mı?
<laughs> Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Samsun'un erkeklerini üç kelimeyle bize anlatın desek cevaplarınız neler olurdu?
Hmm, bir, çok çapkın.
Evet.
İki, çok kabalar.
Kabalar.
Evet, çok kaba. Ee, üç, ee, çok sempatikler.
Çok sempatikler.
<laughs> Evet.
Kaba ve çapkın olmalarının sebepleri böyle kısaca bir anlatsanız böyle içeriğini.
Hmm, yani şimdi <laughs> acı bir yere yok da mesela ben şimdi Samsun Adliyesi'nde memurum.
Var mı böyle bir acı, bir yara mı var? Oo.
Evet, ee, görüyorum. Gördüğüm kadarıyla söylüyorum.
Gözlemleriniz bu.
Evet, gözlemlediğim kadarıyla.
Yani herhangi bir tecrübeniz yok. İnşallah tecrübeniz de olmaz.
Yani şimdi Samsun'dan bir erkek arkadaşım olmadığı için o konuda bir şey <laughs> söyleyemeyeceğim.
Anladım. Aslen nerelisiniz?
Aslen Konyalıyım.
Konyalısınız. Samsun'umuzu sevdiniz mi bari?
Evet, sevdim. dört senedir Samsun'dayım. Artık Samsunlu oldum yani, Konyalı demeyelim.
Daha uzun kaldınız. Evet, bayağı olmuş.
Bayağı Samsun'da olmuşsunuz yani dört sene yeterli bir süre bence.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Ben teşekkür ederim.
Sizlerden. Bu arada YouTube'da yayınlayacağım, izin veriyor musunuz?
İzin veriyorum.
Kayora Bitte kanalımın adı.
Aa, bu arada ben de şey söyleyebilir miyim? Ee, TikTok sayfam var.
Buyurun. Evet.
E, Lal elli beş elli beş.
Hilal elli beş elli beş.
elli beş.
Hemen takip edeyim sizi.
Evet. Siz de beni takip ederseniz çok sevinirim.
Benim de <laughs> rica ederim.
Ben de e, bu arada bütün Samsun'u çekiyorum. Gittim, keşiflere gittim, ilçelerini çekiyorum.
Belki
Samsun'umuzu TikTok'ta tanıtıyorum e, ve çok
inşallah belki ortak çalışmalar bile yapabiliriz.
olur, neden olmasın. Az önce onların çekimini yapıyordum balıkçı arkadaşlarla falan.
Evet.
Evet, e, çok takipçim var, on milyon izleniyorum.
Çok iyi. Diyorsunuz. Ben ben çok çok daha yeni başladım.
Evet, arkadaşım da biliyor. Yani takip ederseniz sevinirim.
Hemen.
Lal elli beş elli beş.
Şu mu?
Yok, L, L A L.
İsterseniz siz yazın.
Tabii.
Yani benim de TikTok'um var. TikTok'ta mizahçı emmiyim ben.
Hmm.
Emmi mizah. Şuradan komple bir silmeniz lazım sanırım.
Tamam.
Silemedim ben. Terste kaldım. Aslında bu ara siz de böyle birkaç kelime söyleyebilirdiniz. Evet, arkadaşınız güzel cevaplar verdi. Teşekkür ederim ona.
Buyurun.
Hemen takip ediyorum.
Ben tabii ki, ne demek, görüşürüz.
Dönüş yaparsanız sevinirim. <laughs> Sağ olun. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. YouTube için video çekiyorum. Samsun erkeklerini üç kelimeyle anlatır mısınız bize? Cevap verir misiniz? Ne? Geri zekalı aptal.
Aptal mal dedi.
Neden böyle düşündünüz? Düşünüyorsunuz. Alabilirim istiyorsanız cevapları. <laughs> Tamamdır.
Yok, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. YouTube'da yayınlamama izin veriyor musunuz? Yayınlayabilir miyim?
Sıkıntı yok.
Tamamdır. Teşekkürler. Video çekiyorum. Size bir soru sorayım mı? Samsun'un erkeklerini üç kelimeyle anlatın desem bana cevaplarınız ne olur?
Agresif, kıskanç.
Agresif, kıskanç, beyinsiz.
İyisiz. Çok gördü kendileri.
Siz?
Ben dersem birazcık ayıp olur ama. <laughs> Demeyeyim ben ya.
Olsun, biplerim orayı. Onları biplerim, yine yayınlarım, sorun yok. Nasıl isterseniz.
Ya ben de ona katılıyorum aslında.
Peki neden şerefsiz olduğunu düşündünüz? Ne yaptılar size? Böyle bir acı, bir acı mı var?
Gördüklerimizin hepsi öyle çıkıyor çünkü.
Yani tecrübe etmediyseniz güzel.
Abi bize bize yapamazlar. Biz daha on dört yaşındayız. Ne yaşayabiliriz ki?
<laughs> Yani, yani siz göreli olarak da.
Değil mi? Genel abimlerden örnek vereyim.
Göreceli. Abinlerden üf.
Günü birlik takılıyorlar.
<laughs> Oo, güzel itiraflar, sen yaklaş böyle aslında.
Evet. <laughs> Ama Allah'ıma şükür işte şu an ciddi oldukları var.
İyi.
İkisinin de.
Artık doğru yolu buldular yani.
Evet.
<laughs> Anladım.
O yüzden mutluyum. Yengem olacak.
İyi, güzel. İnşallah güzel tecrübeler kazanırsınız siz de bu konuda. Hani bunu YouTube'da yayınlayacağım. Sorun var mı?
Hayır. Selamünaleyküm abi.
<laughs> Teşekkür. Arkadaşlar YouTube kanalı için video çekiyorum. Samsun erkeklerini üç kelimeyle bize anlatır mısınız?
Tamam, uyanık.
Uyanık,
Sinsi, çapkın.
sinsi ve çapkın.
Akıllılar da yani uyanıklık, akıllılık aynı şeydir diye düşünüyorum.
Evet, genelde çapkın olduğunu kadınlar çok söyledi bize. Hani bununla alakalı bir tecrübeniz mi var?
Yok, hiç yok.
Sadece böyle gözlem mi?
Hiç yok.
Sadece gözlem.
Bence benim bir tecrübelerim vardır.
Aa, aldatıldınız falan mı? Hani bir yara mı var içerilerde?
Bence hiç bunu silin siz
<laughs>
Bence de.
direkt hiç girmeyin bize.
Ya yayınlasınlar da oralara girmeyelim.
Tamam. Yayınlıyorum ama buralara daha derinlere girmiyoruz. Videolarınız, yani cevaplarınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kayora Bitte kanalım. Hani oradan... Hanımefendi merhaba. YouTube için video çekiyoruz. Samsun erkeklerini üç kelimeyle anlatır mısınız bize?
Samsun erkek.
Evet, Samsun erkeklerini üç kelime. Ya da böyle yani üç kelimeye sığdırmak zorunda değilsiniz kendiniz. Böyle daha da anlatmak istedim.
Karaktersiz diyeyim mesela o yani.
Tek kelime mi?
Evet, o.
Karaktersiz. Hanımefendi siz?
Yalak.
Yalak. <laughs> Neden böyle düşünüyorsunuz peki?
Aynen öyle. Ne?
Neden böyle düşündünüz? Hani bir tecrübe mi var yoksa bir gözlem mi?
Evet, bir tecrübe var.
Hani keşke etmemiş olsaydınız bu tecrübeyi.
Evet.
Ne denir bu durumda pek bilemiyorum ama başka ne de, diye dersiniz?
Ya iyileri de var ama genellikle yani böyle apaçı gibi insanlar yani.
Samsun erkekler. Apache gibi. Aslında çok azdır ya öyle insanlar.
Ya mesela çiftlik öyle. Ya Atakum tarafı değil de çiftlik öyle.
Ama çiftlik <laughs> evet ama çiftlik biraz da yaş ortalaması düşük bir yer ya.
Evet ama geneli öyle ya. Buralı mısınız?
Evet, ben buralı değilim, Orduluyum ama yedi yıldır Samsun'da yaşıyorum. Yani Samsunluyum artık.
Yani biz de çocukluktan beri buradayız ama yani çok şey gördüğümüz için bu yüzden böyle düşünüyorum.
Ha, siz nerelisiniz?
Samsunluyum.
Samsunlusunuz. <laughs> Çocukluğumdan beri siz de hani bir yerden göçtünüz geldiniz falan diye düşündüm.
Ya yok.
Peki hanımefendi siz başka neler söylemek istersiniz? Yalak dışında.
Yalak herkese yazıyorlar, mesaj atıyorlar.
Onlar bence özgüveni olmayan insanlar. Hani kimden ne kopartabilirsem erkekler bence öyle.
Kendilerini bulunmaz Hint kumaşı sanıyorlar.
<laughs> Oo bak bu, bu var ya bugün aldığımız ilk cevaptı biliyor musunuz?
Değil mi?
Evet, ilk defa bunu söylüyorum.
Egolular ya. Egolular yani. Sanki dünyada tek erkek oymuş gibi.
Genelde egolu.
Sanki bütün kızlar ona bakacakmış gibi. Aynen ama öyle bir şey yok yani.
Evet, bunu ben de gözlemledim aslında. İlk geldiğimde bana da çok böyle geliyordu. Diyordum insanlar sanki herkes bir sahnede bir böyle hani podyumda da herkes bir poz kesiyormuş gibi geliyordu bana.
Aynen. Ge- yani genel günü yani bütün şehirlerde aynı ama yani ben tabii kendi şehrimden dolayı burada e, görüyorum yani çok var.
Anladım. Bu arada teşekkür ederim. Hani vaktiniz varsa daha da sorabilirim, böyle konuyu açabiliriz ama.
<laughs> Vaktimiz fazla.
<laughs> Tamam, YouTube'da yayınlayacağım. Bir sorun var mı? Teşekkür ederim. Kanalımın adı Kayora Bitte eğer izlemek isterseniz.
İyi kalanlar.
Kayora Bitte. Hani Türkçe okunduğu gibi yazılıyor. Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. YouTube için video çekiyorum. Samsun erkeklerini üç kelimeyle anlatın desem bana cevap verir miydiniz? Ya da ne cevaplar verirdiniz? Tabii ki.
Ee, şimdi ben Samsunlu değilim.
<laughs> Peki genel olarak erkekleri üç kelimeyle anlatın desem.
Ee, güvensiz,
Evet.
çapkın,
Çapkın.
biraz da yalancı.
Yalancı. Bunlar inşallah bir tecrübe değil bir gözlemdir. Bir tecrübe mi var?
Ee,
Yani illaki.
Var mı? Ke- ke- keşke olmasaydı. Anlatmak isterseniz biraz dinleyebiliriz.
Yani şöyle söyleyeyim, günlük hayatta normal arkadaşlarım da var.
Evet.
Onlarda da çok sıkıntı yaşadım.
Anladım.
Ee, ben ilçedeyim normalde. İlçeden geliyorum buraya.
İlçe Bafra.
Bafra. Evet.
Oğlum Samsunlusunuz yine.
Orada
Farklı bir şehir e, değil bence. Samsunlusunuz.
yani iki yıldır buradayım, buralardayım.
Aslen nerelisiniz?
Mardinliyim aslen.
Mardinli.
Evet.
Bayağı Samsun ayak uydurmuşsunuz, hiç belli olmuyor.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Kelimeyle anlatın desek.
Erkekleri.
Evet.
Bilmiyorum ya, erkekler duygusuz genelde.
Duygusuz.
Evet.
Yani birinci kelimemiz duygusuz olabilir.
Evet.
Şu az yaklaştırın mikrofonu.
Başka. Baş,
Bencil.
Bencil.
başka yok bende şu an.
Üçüncü.
Sen varsa söyle.
Yok ki. Ne bileyim.
Duygusuz ve bencil dediniz.
Evet.
Bakalım.
Çoğu, çoğu erkekler öyle. Bazıları. Tanıdığım erkekler.
Tanıdığımız. <laughs>
Evet, tanıdığınız, genellemeyi fazla sokmadan tanıdığınız erkeklerin geneli bencil
Evet.
Evet.
ve duygusuz dediniz. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Ha, başka üçüncü bir kelime çıkmaz mı?
Yok. Çıkmaz.
Zorlasak hafızaları.
Yok.
Tamamdır. YouTube'da yayınlayacağım. Sorun var mı?
Yok.
Teşekkür ederim. Kanalım Kayora Bitte. İsterseniz oradan hani bakabilirsiniz.
Tamam. <laughs> Teşekkürler.
Büyük ihtimal yarına kadar. Hanımefendi merhaba. YouTube için video çekiyoruz. Size bir soru sorsak. Samsun'un erkeklerini üç kelimeyle anlatın desek. Hatta şöyle karşınıza geçelim. <laughs>
Ben istemiyorum ama.
İstemiyorsunuz. Tamam. Sizden almayalım. Sizden alalım. Üç kelime. Yani zekidir, çalışkan.
Tamam, ben söyleyeyim. Samsun erkekleri değil mi?
Evet, hani istiyorsanız genelleme de yapabilirsiniz ama biz bu konu başlığımız Samsun'un erkeklerini, hani Samsun'un kızlarına sorduk. Üç kelimeyle anlatmalarını istedik.
Tamam.
Konu başlığımız.
Bir şerefsiz, iki yabani, üç odun.
<laughs> Oo, çok sert cevaplar oldu. Neden böyle düşünüyorsunuz?
Öyle çünkü. Öyle çünkü.
Öyle yani inşallah tecrübe etmediniz, yani bir gözlemleme falandır bu.
Tecrübe de gözlemleme de.
İkisi de var diyorsunuz.
Aynen.
Sizden de alalım hadi. Sizden de alalım. Bakayım sizden de cevaplar çıkacak.
Gerek yok.
Gerek yok. Peki YouTube'da yayınlayacağım bir sorun var mı?
Yok.
Teşekkür ederim. Kanalımın ismi K. Hanımefendi merhaba. YouTube için video çekiyoruz. Samsun erkeklerini üç kelimeyle anlatın desek cevap verir misiniz? Ay şöyle karşınıza geçeyim. Çok terste kaldım.
Maskemi takmama izin verirseniz belki yardımcı olabilirim.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Sizin bu maske takmak da biraz zor.
Evet.
Diyeceğim daha kolaymış aslında. Bizim en azından kulaklarımız, ay kulaklarınız acımıyor en azından.
Aynen.
Evet.
Evet, sen söyle.
Samsun erkekleri.
Ben iki tane söyleyeyim, sen bir tane söyle.
Fark etmez.
Ben
Aslında üç üç söyleseniz daha çok işime gelir benim.
Yok.
<laughs> Asabi.
Asabi. Evet.
Evet.
Kelime dediniz.
Böyle derin derin de anlatabilirsiniz.
Um,
Yani illa kelimelere sıkışmaya gerek yok.
asabi dedim. Sinirliği falan kapsadı zaten.
Asabi, evet, agresif, sinirli, bilmem ne bunların içine giriyor.
Karadeniz erkeklerini kapsadı. Evet.
Genelleme olaraktan.
Konuşkan.
Konuşkan.
Bir tane de sen ben söyleyemem. <laughs>
Evet.
Sağ ol.
Asabi, konuşkan. Gerçekleri söylemeye çalışıyorum. <laughs> Üçüncüsü ne?
Çok güzel, çok güzel. Üçüncüsü.
Özlem fikir ver bana.
Böyle fiziksel falan da cevap verebilirsiniz. Genel olarak yakışıklı, genel olarak çirkin.
Orta ya. Yok, ne çok yakışıklı ne çok çirkin.
O zaman bunu cevap olarak aldım. Başka bir şey. Yani böyle şeyler de olabilir. İlla karakter falan gerekmez ama karakterler biraz daha dikkat çeken olaylar.
Tamam, yakışıklı diyelim.
Yakışıklı mı diyelim? Yani benim cevabım oldu biraz.
Olsun. <laughs> Öyle olsun.
Tamamdır. Siz cevap vermek ister misiniz?
Yok. Teşekkür ederim.
YouTube'da yayınlayacağım. Bir sorun var mı? İzin veriyor musunuz?
Hangi, ne tam olarak isminiz bize?
Yani kanalım Kayora Bitte. Aynı Türkçe yazıldığı gibi. Hani zaten daha yeni başladım. Çok fazla abonem falan da yok. İnşallah ilerleyen zamanlarda olur.
Ne dediniz tekrar?
Kayora Bitte. İsterseniz hani mesaj bölümüne kaydedebilirsiniz. Biraz aynen Türkçe yazıldığı bitte.
Kayora Bitte. Kayora Bitte. Tamam.
İzin veriyorsunuz, yayınlayabilirim.
Tabii. Tabii ki tabii.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Size de var sorum, size de var.
Evet.
Sen de gel. Ya gelsene.
Yaklaş gel, yaklaş gel.
Ya gelin gelin. Kardeşim biz soruyu soralım.
Evet.
Samsun'un kızlarını bize üç kelimeyle anlatır mısın?
Abi Samsun'un kızları bir çok tripçi oluyor. Çok çektik bu bir.
Trip. Evet, çok çektik.
Bu çok çektik bu bir.
Gelin kızlar.
Yok bunlar değil. Bunlar yani Samsun'un kızı değil.
Ya onlara da soracağım.
Sonra iki Samsun'un kızları çok şey oluyor, nasıl diyeyim? Gözü yükseklerde oluyor.
Evet.
Bizi hep küçümsüyorlar. Lütfen buradan kızlara sesleniyorum, bizi küçümsemeyin. Biz de insanız.
Kızlar lütfen.
Biz de Samsunluyuz.
Biz iyi insanlarız, iyi çocuklarız.
Üç olarak da tatlı oldukları kadar çok da cömertler. Hani az gömdüm ama azıcık da yükselttik.
<laughs> Bu son cevap güzeldi.
Ama harbiden dediğim gibi çok gönülleri çok yüce insanlar.
Aynen. Samsun'un kızları genel olarak iyi oluyorlar.
Aynen.
Biz de seviyoruz.
Buradan diğer şehirlere de sesleniyorum. Kız alacaksanız Samsun'u alın ama çarşambalı almayın.
Hani genel...
<laughs> Çarşambalıyı saymıyorum.
<laughs>
Çarşambalıyı Allah korusun.
Ya Samsun'un zaten çarşambası hani farklı. Samsunlusun, çarşambalısın. Öyle bir ayırt da var.
Evet.
Öyle bir şey de var yani.
Var abi.
Peki teşekkür ederim verdiğin cevaplar için.
Rica ederim abi.
YouTube'da yayınlayacağım, sorun yok.
Hiç sıkıntı yok. Yayınlayabilirsiniz. Lütfen burada da abone, abone olmayı unutmayalım.
Kızlar. Evet, Kayora Bitte kanalına, Kayora Bitte kanalına abone oluyoruz.
Burada bir emek var.
Arkadaşlar ya çok kısa soru soracağım. Size de erkekleri üç kelimeyle anlatın diyeceğim.
Lütfen gel.
Karşı cins olarak konuşun bakayım.
Söyle.
Söyleyebilirim.
Senden de alacağım. Lütfen. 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 Yalvarayım. Çok düşündü. Çok sert şeyler geliyor alttan böyle gümbür gümbür.
Çok yaşadı anlat.
Çok mu yaşadı? İnşallah güzel tecrübeler yaşamışsındır.
Genelde e, sapık oluyorlar.
Sapık?
Sapık. Sapık. Başka e, şey. Bırakıp giden taraf. Başka bir evet, terk eden
Terk eden, kolay vazgeçen, hani böyle mi diyelim?
bir de bir de ne diyebilirim?
Bazıları da yumuşak oluyor.
Yumuşak top mu deniyor? <laughs> Yumuşak derken?
Hayır. Yani şey hani iyi kalpli olanı da var ama ikisi kesinlikle oluyor yani.
Ha, iyi kalpli.
Şu ana kadar girenlerin hepsi hayatıma hep kötüdür yani. <laughs>
Yani doğrudur. İnşallah daha böyle kötü tecrübeler kazanmazsın diye umuyorum. Hani başka söylemek istediklerim var mı?
Ben başarılar diliyorum. Umarım çok büyürsünüz.
<laughs> İnşallah. Buradan da bir mesajımız olsun. Erkekler yapmayın kızlara böyle kötü şeyler. Kardeşim senden de alayım üç kelime. Tamamdır. Hanımefendi YouTube için video çekiyoruz. Samsun erkeklerini üç kelimeyle anlatır mısınız? Siz anlatın hadi, arkadaşınız kaç, kaçtı?
Samsun'u üç kelimeyle anlatacağım.
Erkeklerini. Ha, Samsun'u da anlatabilirsiniz ama erkekleri konu başlığımız
Erkeklerine. Erkeklerine. Yavşak.
yavşak.
Hı.
Herkes bunu söylüyor ya. Kızların ne kadar canı yanmış bu konuda.
Eee, aklıma gelmiyor şu an.
Evet, başka tek bildiğiniz özelliği yavşak mı herkesin? Başka neler olabilir?
Kıskançlar.
Kıskanç.
Evet. Yani gerekli gereksiz, sebepli sebepsiz. Çok.
Gerekli gerekli severim. Abi sesli konuşsanız tekrar almak zorunda kalıyorum.
<laughs> Sebepsiz yere kıskançlıkları yapıyorlar. O yüzden.
Sevdiği için olabilir mi? Ya da kıskançlık bir sevgi gösterisi mi sizce?
Hayır.
Bence de değil.
Evet.
Ya kızlar böyle kıskanılmayı falan çok istiyor ya. Ay beni kıskan falan filan.
Hayır. Hayır, kıskanmasınlar lütfen.
Bir yavşak dediniz, iki kıskanç dediniz, üç sadıklar.
Evet. Sadıklar.
Bunu söyleyen çok çok az kişilerden birisiniz.
Yani Samsun'un fifty fifty'si yani. Yarısı kıskanç, işte e, yavşak, yarısı sadık ve dürüst.
Evet, güzel bir şey oldu, cevap oldu. Sonunda güzel toparladım. Yani başta bayağı sert girdiniz de. Bunu YouTube'da yayınlayacağım. Bir sorun var mı?
Yok, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
Kanalım adı Kayora Bitte, izlemek isterseniz teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. YouTube için video çekiyorum. Samsun erkeklerini üç kelimeyle anlatır mısınız bize?
Ben anlatamam.
Ha, bence üçünüzden birer kelime alsak üç kelime almış olurum.
Karaktersiz.
Karaktersiz. Çok şey oldu, sert oldu. Başka? Ya bir dakika durun, hemen üç kelime alayım.
Ee, yani yine de çalışkanlar Samsun erkekleri.
Karaktersiz, çalışkan.
Yine de iyi bir şey var yani.
Evet.
Başka karaktersiz, çalışkan.
Son bir tane. Hadi siz yardımcı olun bakayım.
Yok, sadık değiller.
Çalış. Sadık değiller. Evet. Bunu çok duydum. YouTube'da yayınlayacağım, sorun var mı? Teşekkür ederim. Hanımefendi YouTube için video çekiyoruz. Samsun erkeklerini üç kelimeyle anlatır mısınız bize?
Aa.
Kapat.
Ya neyi anlatacağım?
Samsun erkeklerini üç kelimeyle anlatır mısınız bize?
Dedim.
Şimdi Samsun'u nerede paylaşacaksınız?
YouTube kanalımda Kayora Bitte kanalımın ismi.
He, tamam.
Hani
Samsun erkeklerini mi anlatayım?
evet.
Seviyormuş gibi yaparlar ama sevmezler. Çok yalancılar.
Yalan konuş.
Seni seviyorum derse net yalandır. Kesinlikle inanmayın kızlar.
Bu birincisi.
Böyle. He, başka mı?
Ha, üç tane dedim.
Aldatma huyları çok vardır. Bu ikincisi.
Evet.
Ee, ama sevdiğim de tam severler ya.
Yani sevdiler mi de sadık kalırlar.
<laughs> Bu da üçüncüsü, evet.
Evet, sonunda güzel toparladınız. YouTube'da yayınlayacağım.
Yani.
Bir sorun var mı? İzin veriyor musunuz?
<laughs> İzin veriyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kayora Bitte izleme. Hanımefendi merhaba. YouTube için video çekiyor. Samsun erkeklerini üç kelimeyle anlatır mısınız bize? <laughs> Herkes herkes bu şekilde giriyor.
Kaba. Şimdi ben anlatacağım bir dakika.
Bir dakika durun hep beraber.
Bir dakika ben anlatacağım, anlatmaya karar verdim.
Kızlar.
Olsun ya, YouTube'da.
Ha, YouTube aynen, çok öyle şey değil.
<laughs> Haberlere çıkmayacağız.
Evet.
Samsun erkekleri.
Evet.
Kaba.
Kaba.
Ee, cahil.
Cahil. Sizi böyle alayım. Sizin çok yaranız var. Sizde bayağı bir şeyler var gibi.
Kaba, cahil ve en önemlisi yobaz.
Evet. Yobaz. Bunlar bir tecrübe mi, gözlemleme mi?
Yo, tecrübe bence. Yani Samsun'da hiçbir kadın normal bir kıyafetle rahatlıkla yürüyemiyor.
Evet, buradan.
Dedesi yaşındaki insanlar bile laf atıyor yani, en basiti.
Ya bence bu genel olarak vardır ya. Sadece Samsun'da mı var?
Evet ya, bence Sam Türkiye'nin her yerinde var da Samsun'da daha çok yani. Samsun'da yaşadığım için Samsun'u biliyorum.
Evet. Peki hiç güzel bir yönü yok mu? Hiç güzel bir şey söyleyemez misiniz?
Vallahi erkekler için söyleyemeyeceğim.
Siz bayağı yaralı gibisiniz bu konularda.
Yo, o konuda değil de yani amcam yaşındaki bir insan tutup da normal bir kıyafette bile laf atıyorsa ben o amcadan ne bekleyeyim yani? O erkek. Erkeklerin geneli bu. <laughs> Katılıyorum, şerefsiz.
Anladım. YouTube'da yayınlayacağım, izin veriyor musunuz?
Yayınlayabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Kayora Bitte kanalımın ismi.
Rica ederim.
İsterseniz oradan yarına kadar yüklemiş olurum.
Tamam.
Teşekkürler. Arkadaşlar merhaba. YouTube için video çekiyoruz. Samsun'un erkeklerini bize üç kelimeyle anlatır mısınız?
Şimdi üç kelimeyle anlatsam.
Yani kelimeye sıkışmaya da bilirsiniz. Yani böyle açabilirsiniz. Çizgi çok iyi.
Yobaz.
Yobaz.
Evet.
Evet.
İnatçı
İnatçı. Bunu mesela çok az aldık. Genelde yobaz kelimesini duyuyoruz ama inatçı çok az aldık.
ve aşırı gözü dışarıda olan insanlar, erkekler. Hele hele
Aldatan.
aldatan değil de göz, göz yanılması. Göz kayması çok var.
Yani güzele bakıyorlardır bence. Siz de yakışıklı erkeklere bakıyorsunuzdur yanınızdan geçen.
Ben yakışıklı sevmiyorum ya.
Çirkin mi? O zaman çirkinlere bakıyorsunuz. Sizinki de yine.
Yok, ben erkeğe de bakmıyorum.
<laughs> Buradan muhabbet yani daha farklı yere dönmeyecek değil mi?
Yok, hayır, öyle de değil.
Yani erkeklerden hoşlanmıyorum falan.
Öyle de değil. Hayır. Ben hiç kimseye bakmıyorum ya. Ben
Başım, başım önde. Başım.
başım önde. Artık karşıma kim çıkarsa, kaderimde kim yazılıysa benim için o.
İnşallah güzel insanlar çıkar, güzel şeyler yaşarsınız, güzel tecrübeler kazanırsınız.
Umarım. Teşekkür ederim.
Bunlar bir tecrübe mi, gözlemleme mi?
Bunlar bir çarşambalı gözlemlemesi.
<laughs> Çarşambalısınız da hiç çarşambalı gibi değil senin. Çarşambalı li mi oluyor?
Nasıl değilim ya?
Nasıl?
Yo, çarşambalı <laughs> direkt.
Ben böyle bir Onlarınki biraz daha farklı ya, böyle iyileri falan baskın uzatarak da. Az o şivede konuşabilir misiniz?
Çarşambada kalsak.
Var mı hiç o şive?
Nereye gidiyorsun la dölüm?
<laughs> Evet, o da güzelmiş.
Öyle.
Hanımefendi siz vermek ister misiniz cevap?
Teşekkürler.
Tamamdır abi, bırakıyoruz. YouTube'da yayınlayacağım, izin var mı?
Normal.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Önemli.
Ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün Samsun'un kızlarına, Samsun'un erkeklerini sorduk. Başka bir videoda görüşmek üzere.